Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün heyecanlı bir gündeyiz çünkü bu iki arabayı sonunda rolling yapacağız. Sıfırdan kalkış yapmayacağız ama rolling yapacağız. Videoyu sonuna kadar izleyin, güzel sahneler çıkacağını düşünüyorum. Muhlis amcamız gene burada.
Bir.
bir, iki, üç.
Bas.
Gideyim. Bir.
iki, üç.
Ben mecbur yatırdım. Gel abi şu düzlükte de dene.
Şu an Muhlis amca hangisi geçer?
Bu geçer.
Bu mu geçer?
Evet.
Arkadakini bilmiyorum galiba sen.
Ay arkada da varmış araba ya.
Ha.
Ya sen bambaşkasın.
Ha, hangisi geçer?
Galiba mavi geçelim.
De deneyeceğiz.
Mavi geçer.
Bence bence beş otuz da geçebilir.
Mavi geçer.
beş otuz da boru değil yani.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın.
Ya şu çocuğun kanalına da bir abone olun Allah aşkına ya.
Zil, zil
Neydi senin kanalın adı?
çok iyi olur.
He?
Senin kanalın adı neydi?
Yasin Tatlı.
Sarp Tatlı Dil değil mi senin kanalın ya?
Yasin Bey, bu aşağıya inmiş şey
İyi de ama tam saat tatlı
Tamam,
benziyor ki
değil
Sarp ta, Sarp
kırmızı araba kimin?
yazarsanız çıkar.
Tatlı Dil'e bak, bu çocuğun kanalına abone olun.
Bu karıştı.
Bu çocuk geleceğin pilotu.
Bir ki kırmızı araba kimin?
Hatta bak
Necmettin Ben de bunu demek sen açtın.
<laughs> Evet şimdi tamam Sarp, seni anlattık ettik, seni takip edecekler şimdi.
bak bir e,
Binlerce takipçin olacak.
şeyde Yusuf Karacadağ kanalına da abone olmayı.
Yusuf Karacadağ kanalı zaten şu an izliyorlar kanka. <laughs> Yasin kardeşim, ne düşünüyorsun bu konuda?
Bak saçların böyle daha
Ha?
Vallahi pazar sabahı, pazar organizasyonu.
yakışıklı sen.
Bakalım yani, bilmiyorum ki.
Evet Yasin, araba hakkındaki yorumlarını eski bir arabacı olarak ne düşünüyorsun?
Baba sen YouTuber değilsin.
Araba çok iyi canım. Dünyanın kabul ettiği bir araba abi bu.
Baba sen YouTuber değilsin. Sen YouTuber
Bilmiyorsun. Bence Rolling'de sen alacaksın.
Okullar ne zaman tatil?
Yok, beş yirmi iyi bu, gitmez o kadar iyi.
beş yirmi mi? Ya yeme bizi be.
beş yirmi iyi bu. <laughs> beş yirmi iyi bu.
<laughs> Yeme bizi ya.
Musa abi şuraya gelsene sen buraya.
Çıkacağız, bu ikisini rolling yapacağız. Sıfırdan kaldırmayacağız tabii ki, otomatik araba olduğu için. Arabasını çok seven bir arkadaş.
Hadi bakalım.
<laughs> Sıfırdan kaldırma yok, rolling yapacağız.
Hadi.
Nasıl yapacağız peki?
Tamam oğlum.
Kaçta?
Bakarız ya.
Ben ikideyken elli ile falan mı?
İster iki de ol, ister bir de, ister üç de ol.
Ne diyorsun ya sen?
Sorun yok.
Bak şimdi. <laughs> Bir gaz ver bakayım, motor sesini duyalım. Vay vay, emme sesleri falan.
Ya
Ha?
Makine makine.
hayvan. Makina. Yani takip et.
Tamam arkadaşlar, şimdi ben Yasin'i takip ediyorum. Ee, Turgut Reis yoluna çıkacağız. Orada belki bir parça yapacağız. Orada kamerayı tekrar açacağım. Bir de yıkamaya gideceğiz arabayı. Orada da çekimler yaparım. Takipte kalın. Bu da bizim rakip arabamız. Evet arkadaşlar, şimdi motorun ısınmasını bekliyorum. Önde beş otuz var. Gidiyor. Gerçekten uzun süredir böyle bir planlı gazlama yapmamıştım. Deneyeceğiz. Gerçi yanında çocuğu var, öyle abartmayacağız ama rolling falan deneyeceğiz yani. Bu şimdiden basmaya mı başladı acaba ya? Bana mı öyle geliyor? Bizim arabamız da ısınsın. En modunu alalım.
Yasin zaten bu yolda normalde de hızlı kullanır. Viraj falan yapmayacağız. Sadece hızlanmalarını deneyeceğiz. Umarım güzel olacak, eğlenceli. Uzun süredir bu videoyu çekmek istiyordum. Bir türlü denk gelemedik. Bir Yasin'in araba İstanbul'da oluyor, bir otoparkta oluyor, bir ben burada olmuyorum. İkisi bir araya kolay kolay denk gelmiyor. Bugün kısmetse sağlıklı bir şekilde denemiş olacağız. Ben de çok merak ediyorum ne olacağını. Ki Yasin'in araba gerçekten iyi gidiyor. Yani bu beş otuz böyle iki yüz elliye kadar soluksuz giden bir araba. iki yüz altmış sabit hızlı saatlerce gidiyor yani bunu yurt dışı seyahatlerinde falan. Çok ciddi yürüyen bir araba. Yasin de tarzı bu tip. Onun da hayali R S altı almak. İnşallah nasip olur. Kısmet bakalım, kovalıyor bir şeyler. <laughs> Deniyor. Allah gönlüne göre versin inşallah. Ben çocukluğumdan beri Porsche isterdim. O da hep böyle büyük arabalar peşinde. Gerçi Yasin VTEC'çi. doksan kaçtı? iki bin ikilerde, iki bin üçlerde VTEC'i vardı. Çok güzel bir tane siyah. Onunla gazlıyordu caddede maddede. Çok keyifli zamanlardı. Ben o sırada üniversitede olduğum için beraber takılamadık ama o dönemde bayağı bir anısı var. Nasıl ki benim böyle doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz o yıllardaki anılarım varsa onun da o tarihlerde var. Bizim için çok güzel yıllardı. Geçen şeyi izledim. Atahan'ın kanalında, e, Atahan diye bahsediyorum, kusura bakmasın eğer izlerse. E, onun kanalında böyle bir toplanma yaptılar caddeciler diye. Onlar benden bir önceki kuşak. Fena zamanlarmış yani, o kadar özendim ki keşke onların arasında olsaydım ya da yaşım yetseydi de onlarla arkadaşlık edebilseydim. Çok keyifliymiş. Size de tavsiye ederim, izleyin yani. Şöyle hafiften arabanın sesini de alıyorsunuz. Motor sıcaklığı seksen dokuz olmuş. Yağ sıcaklığı altmış beş. Ya bizim pist tecrübemiz yok. Ben de hiç hayatımda gitmedim. Yasin de gitmedi. Gerçekten istiyoruz gitmeyi. Bir şekilde ayarlayacağız, gideceğiz. Yani bu Körfez değil de Nürburgring'e istiyoruz. Bu sene gidecektik. Bir türlü kısmet olmadı. Maliyetli de bir şey. Öyle gittiğimde de tam her şeyi güzel yapalım istiyoruz. O yüzden kısmet olsa belki bu yaz gideriz. Yani bu arabayı bazen satmayı düşünüyorum ama satmayı da bir yandan hiç düşünmüyorum. Çünkü ben bunu satsam, yani öbür gün piste gitmeye kalksam yine buna benzer bir şey almak zorunda kalacağım. Bugün aralarında en mantıklı olanı. E, sat-, alacağım arabayı, niye satayım? Kullanabileceğim kadar kullanacağım. Çok da seviyorum, kıyamıyorum da. Biliyorsunuz bir tane de elektrikli arabam var. Onunla günlük işlerimizi görüyoruz. Lastik havalarımız. Hmm, bunları ayarlamak lazım. Bunları ayarlamak lazım. Şimdi ileride telefonla Yasin'e bağlanacağım.
Onunla da konuşacağız bir yandan. O kamerada biraz heyecanlanıyor galiba. <laughs> Çok rahat konuşamıyor. Ama normalde çok samimi muhabbettir yani. Fena geyik. Basıyor bu arada. Hızlanmaları falan fena. Ya bence ya kafa kafaya gidecek ya beni geçecek. Ciğerli makinesi çünkü. Yani araba hız arttıkça hızlanan bir araba. Başlarda belki beraber gidebilir ama sonra rahat rahat açar. Bizim olaylarımız, olayımız zaten viraj bu arabada biliyorsunuz. Ama böyle bir testi merak ediyordum yani. Bakalım nasıl olacak. İzleyin arkadaşlar. Takip edin. Bu inşallah çok izlenir ya. Yani ben olsam izlerdim bunu tık diye. Hemen viraj kesmelere başladı. Yasin'le bir tartışmamız var. O virajları böyle keserek gitmekten yana pist gibi kullanıyor. Ben de şeritten çıkmadan gazlıyorum her yerde. Çünkü ben motosiklette kullandığım için o viraj kesmeleri arkadan gelen hızlı motorun çok tehlikeye girdiğini biliyorum yani. Hem o hem de şeridinde dönemediğim bir yeri keserek dönmen daha zor olabilir diye düşünüyorum. Şimdi bir Yasin'i arayalım. Alo.
Alo.
Kardeşim şu an şeydesin, yayındasın. Ben şey demek istiyorum. Arabanın lastik havalarını yapmamız lazım. Bunun bayağı bir şey olmuş.
Be- benim, benim de inik, benim de inik.
O zaman ilk bir benzinciye girelim, lastik havalarını yapalım.
İyi tamam okey.
Yapmayalım mı kanka? Bende ünlem işareti çıkmış çünkü.
Ne kadar ne kadar inik? Bende de çıkmış durumda.
Lan bir şey söyleyeyim mi? Nereden bakıldığını unuttum ha.
Bu kadar olur ya.
Hmm.
Heh, buldum.
Tamam, şişirirsin şimdi ya şu.
Buldum. Arkalar yirmi sekiz, önlerin biri yirmi sekiz, biri yirmi dokuz. Sağ önde sinyal yanıp sönüyor.
Bir şey olmaz ya. Zaten o iki, iki bardan bir şey olmaz.
İyi.
Şişiririz yine de. Bir tur atalım ondan sonra şey yaparız.
İyi. İyi, iyi tamam kardeşim. Ama yayında kal ya, dur.
Gel abi sol. Tamam gel abi soldan. Şurada yol açılmıştır. Gel baba.
Ama kırmızı ışıkta geçtim baba.
Dur. Hadi.
Yarış başlasın.
Ne zaman? bir, üç.
iki, üç.
Oo! Yusuf ezdik seni.
Daha bitti o iş.
Yusuf! Neredesin?
Kopmuyorum ama kanka.
Seni.
yüz seksen. iki yüz.
Kaç?
Yeter. iki yüz.
iki yüz oldu mu?
Oldu.
Ben üçüncü vitesi bir kaçırdım kanka. Her zamanki gibi.
Deniz. Bir de rampa yukarı deneyelim.
Dur bekle, yavaş yavaş yavaşla.
Sen neredesin?
Şuradan U çek.
Buradan mı?
Gel takip et beni.
Baba kaçla gittik?
Oğlum sus bak, yayında çok konuşma. Şurada kırmızıdayken şuradan gel.
Oğlum Apache'liğe başladın yine ya. beş otuzda U'lar Mu'lar her türlü kırmızılarda geçmeler.
U yapmadım oğlum işte, insan gibi dönüyorum abi.
Yapıyordun.
Yok yapmam.
Kardeşim eski Apache'lerden.
Bak kafana kamera takmışsın. Ben de isteyeceğim ha.
Şimdi sen bak baba kaçla gittik falan dersen çekeriz. Bir daha videolarını izlenme sesini çıkarma.
Baba ben YouTuber'ım.
Tamam da tamam da burada şeyi söyleme, şuradaki rakamları.
Haberin olsun ben YouTuber'ım ha.
Sen yayında mısın?
Yayındayım, yayında. Şu an izliyorlar kanka.
Valla.
Evet. Ah.
Ben de bir kere canlı yayın yapalım mı?
Sen birinci, sen birinci viteste mi kalktın orada?
Birde kalktım evet. Ama araba böyle bastım, basır basar basmaz almadı.
Ha, ben ikide kalktım.
Ya almadı derken o gecikme olur yani.
Ben de
Power Commander olsa hemen alır da.
anladım. Ben de ikide kalktım ben de orada. Yani tam durmadık ya, otomatik değildi.
Yani böyle gaza böyle otururken devam etse belki yakalar.
Manuele almadım ya.
Ama çok böyle arada dağlar yok.
Hadi ben de manuelde. Bir.
Dur dur dur.
Bir.
bir, iki, üç.
Bas bakalım baba bas bas.
Ben biraz önce kalktım sanki.
Evet sen önce kalktın biliyorum. Ama dur geçtim seni.
Araba var ileride, araba var.
Gördüm gördüm.
Yokuş yukarı daha iyi gidiyor sanki lan. Ha?
Gayet, gayet iyi.
Şu an sen basıyor musun tam gaz?
Baba şu an yüz yetmiş ile gidiyor.
Ne?
Tam gaz bastın mı sen yokuş yukarı?
Tam gaz bastım da bayağı sardı orada. Manuelde kalktım çünkü.
Ha. Dur yavaşla şurada. Dur burada. Kanka bence Hyundai bu yokuşta iyi yürüyor, ben sana söyleyeyim.
Yeşil ışık yansın başlayacağız.
Ben kullanırken de öyle hissediyorum.
Evet gayet iyi.
Değil mi?
Gayet iyi, gayet. Bayağı iyi.
Ben orada üçüncü vitese kadar sardı bende.
Ben orada üçüncü vitese kadar sardı bende.
Hadi canım. Bende de burada sarmıştı. Bir parça. <laughs>
Daha bir tur daha atarım.
Son bir tur.
Garantileyelim diyorsun. Garantileyelim diyorsun.
Ne oluyor bu?
Şimdi bir tur daha deneyeceğiz.
Bir tur daha atarız, bir tur daha.
Şimdi yokuş yukarı ben önde gittim ama sen biraz geç bastın galiba gaza. Ben öyle hissettim.
Hem geç kalktım hem e, üçüncü vitese kadar sardı.
Hem de patinaja kaldı.
Sarınca güç vermiyor biliyorsun.
Ha, traction'ı kapat.
Kesiyor. Abi bu sefer de çok kıçı başı oynuyor bunun. X-Drive gibi değil bu.
Ha.
Gel şöyle usul usul.
Oğlum kırmızı yanıyor ya.
Tam geçmedik zaten.
Geçmedi bakın. <laughs> Oğlum çok heyecanlı.
Arkamdakiler
Çok heyecanlı be.
valla
Uzun zamandır böyle yapmamıştım anlaşmalı. Gerçi bir şey yapmıyoruz. Rolling yapıyoruz sonuçta.
bir şey yapmadık ya.
Yeşil. Lastiğin havasını gazlayarak şişiriyoruz kanka. yirmi dokuz olmuş.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Söyle babacığım.
Ben üç deyince başlayacağız, tamam? Ben üç deyince böyle
Deneriz. Bir aynı anda kalkamadık böyle, bir tam olmadı ya.
şey böyle üç diyeceğim, böyle gaza hemen basacaksınız, tamam?
Tamam babacığım.
Tamam.
Sen bana karışma, ben
Hadi bakalım. Tamam karışmıyorum sana.
Kaçta kalkayım ben? Bir mi yine?
Kaçta istiyorsan oğlum. Ya belli bir hıza geliriz. Belli bir hızla şey yaparız. İstersen sıfırdan kalkarız. Sıfırdan ama benimki çok sarıyor abi.
Yok, sıfırdan benimki de vuruyor. Yani üzülüyorum ya. Bam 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 çekiyor.
Yani bence de. <laughs> Arabanın canını aldım be Joseph.
Yok be kardeşim. Gel.
Yeşil ya.
Ben şu an birdeyim.
Ben üç deyince bir,
Tamam ben ikideyim. Bir.
iki, üç.
iki, üç. Baba ne oldu?
Şimdi Yasin tatlı değil, Yusuf'u geçecek gibi görünüyor Yasin. Yasin, Yasin.
yüz seksenden sonra aldı.
Yok canım, gayet iyi araba. sıfır yüzü kaç saniye o araba?
altı nokta iki.
altı nokta iki.
Evet.
Çok iyi.
Yapıyor mu sence?
Benim bu yedi nokta. Yapıyor canım, yapıyor. Bu yedi nokta iki benim için. yedi nokta iki olması lazım yani. Ya yine insan gibi dönelim.
Şimdi sence deminki adil miydi? Zamanlama falan, kalkış anı.
Yani ben bence adildi yani.
beş otuzu geçiyor diyebilir miyiz?
Bence adildi.
İzleyenler açısından.
Yani beş, beş otuzu geç, yani geçer zaten. Zaten verilere göre bir saniye önde araba.
Of var yani, değil mi?
beş otuzun yedi nokta iki olması lazım. Var tabii canım. Ama yani rolling'de geçemeyebilir.
yüz seksenden ya zaten yüz yetmişten sonra bayağı hızlı geldin geçtin bu arada.
Ondan sonra hızında zaten geçemez.
Yeşil.
Yeşil mi?
Bu bize, bize yeşil yani.
Dur. Sağ kırmızı yandı.
Tamam oğlum, ikisi aynı anda yanmaz zaten.
Dur bakayım bunun sıfır yüzü kaç saniye?
Şimdi nasıl yapalım? Sen biraz önümde başla, yetişip yetişmediğime bakalım bari.
Ha.
He? Ne, ne der, kafa kafaya değil de böyle yaklaşıyorsam zaten yetişiyordur.
Olur. beş otuz saniye sıfır ve yüz.
<laughs> Ben seninkini de altı iki falan diye biliyorum.
Yok. Bilmiyorum. beş sıfır yüz altı saniye diyor beş serisi. beş nokta yedi diyor bir yerde. Olamaz mı? beş nokta yedi. beşlik bir araba değil bu. sıfır yüzü.
Bekle kanka. Sen şu an kaçta gidiyorsun?
iki. İkinci vites.
Şey olarak. Birazcık öne gel. Ben senin göreyim yani. Şu an bir, iki, üç.
Bak biri aldı yine beni. Dur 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 dur. Bire çekti yine. Dur ben şu manueli alayım.
Daha hızlı, daha hızlı başlayalım.
Dur. İkinci vitesteyim. Manuelde gidelim.
Ben de mi ikiye alayım?
Gel böyle kornaya basacağım.
Bir, bir.
Dur dur dur. Bir, biraz öne geç, biraz öne geç.
Ama viraja geldik ha.
Gö- görün sen, görün.
Bir.
Tamam. iki, üç.
İki. Ben mecbur yatırdım. Gel abi şu düzlükte de dene.
Şu an ikideyim ben.
Manueli alayım. Manueli aldım. İki. Bir.
iki, üç.
İki. Üç.
Başla.
Geç bastık.
Yok kokmuyor.
Güzeldi.
Evet.
Beraber gidiyorlar bence.
Evet evet aynen.
Kafa kafayalar, yüksek hızda sen alıyorsun.
Yüksek hızla tabii bu geçer. E, normal değil mi abi iki sıfır?
Tabii ben yokuşta yokuşta ezilirim diye düşünüyordum ama ezilmiyor.
Gerçi araba da çok ağır.
Çünkü seninkinin torku yüksek ya.
Yok yok. Tork yüksek, o seninki de hafif. Bu araba iki tondan ha.
Evet. Dengelendi. Sevdim ya yirmi yedi bir daha.
İyi hadi bakalım. Yok güzel. Lan gerizekalı pist arabası. <laughs> Bildiğin pist araba, bu aile arabası arabası.
Olsun abi, ben senin arabaya bindiğimde böyle uçuyormuş gibi geliyor. Görüyor musun yoldaki sekmeleri benim?
Görüyorum görüyorum. Yavaş git de gaza gelme.
Baba neden sıcak hissediyorum?
Normal değil babacığım, hava soğuk.
Ayağım sıcak, ben montayım.
Olsun.
Hayır.
Evet Joseph yavaş gir virajlara da.
Oğlum bak bana fren yaptırıyorsun, kaza yapacağım ha.
Başımıza iş gel.
Ya baba soğuk yaptı.
Babacığım soğuk yapamayız.
Baba çok sıcak.
Montunu çıkar.
Şuradaki virajlardan korkuyorum resmen ya.
Tamam soğuk yaptık tamam. Tamam soğuk yaptık. Tamam.
Baba diyorum
O virajlar sakat zaten.
Arkadaşlar ha, gazlamayı burada bırakıyoruz. Şimdi normal gideceğiz yıkamaya. Orada sohbete devam ederiz. Güzel oldu Yasin, teşekkürler.
Hayır. Ben teşekkür ederim. Sağ ol kardeşim, öpüyorum seni.
Hadi bay bay. Arkadaşlar yıkamanın orada bir kritik yaparız, görüşürüz.
Hadi bay bay.
Sarp, yarış nasıldı? Sen babana kopilotluk yaptın, gördüm. Biz mi geçtik? Ben mi geçtim, babam mı geçti?
Babam geçti.
Baban geçti tabii ki. yüz seksenden sonra böyle kayboldunuz resmen ya. Ya YouTuber'ım diyorsun, biraz hareketli olsana lan, seni videoya çıkaracağım işte. Artist böyle olmaz YouTuber.
Sen bana kafa kamerasını ver.
Biraz rahat ol.
Sen bana kafa kamerasını.
Tutturdu şimdi kafa kamerası alalım diye. Evet Yasin, araba hakkındaki yorumların, bir eski bir arabacı olarak ne düşünüyorsun?
Baba sen YouTuber değilsin.
Araba çok iyi canım. Dünyanın kabul ettiği bir araba abi bu.
Baba sen YouTuber değilsin. Sen YouTuber değilsin.
i yirmi N.
Sen YouTuber değilsin.
Ben gerçek söyleyeyim, hani senin arabayla böyle kafa kafaya gidebileceğini falan düşünmüyordum.
Olur mu? Ezer geçer bazı noktalarda. Bildiğin yarış arabası bu. Olanlar kıymetini, olanlar kıymetini bilsin.
Dışarıdan nasıl gözüküyor?
O kadar diyor.
Dışı... Olanlar kıymetini bilsin diyor, akıllı olun bakın.
Yusuf Yusuf Ziya Karacadağ kanalına abone ol.
<laughs> Senin arabayı da ben şöyle bir etrafını gezeyim, gerçekten sıfır gibi araba bakın. Nazar değmesin, herkes bir maşallah desin. Yasin'in bir tane de varyantı var, daha önce çekmiştim. O böyle jantına, lastiğine, temizliğine falan acayip özenir. Ben ondan öğreniyorum yani neresi nasıl yapılacak. <laughs> Hasta yani bu konularda. Bak çocuğuna kızdı, görüyor musunuz? Ellerini sür. Boncuk.
Passat'ı da boncuk maşallah. Güle güle kullan kardeşim.
Abi kardeşim.
Senin arabanın da yeri ayrı be.
Kazasız belasız hepimiz inşallah.
Evet arkadaşlar, belki bu çekime bir şeyler daha eklerim.
İnşallah.
Bilmiyorum şimdi, şimdi neler olacağını.
Ben ekleyeceğim ha. Ben ekleyeceğim, ekleyeceğim.
Sen de ekleyeceksin. Ekleyecek mi?
İnşallah R S altı çekeriz bir gün.
İnşallah Yasin kardeşime bunun yerine R S altı istiyoruz. Allah nasip ederse o günleri de görürüz.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Amin inşallah.
Selamlar çok. Sen de görüşürüz de.
Evet arkadaşlar, bunu izlediniz.
Görüşürüz.
Bakın çıktık, gezdik, gazladık, mazladık. Gözünüzü seveyim, takip edin, yorum yapın. Bir şeyler yapın yani.
Bizim kardeşimi kırmayın ya.
Şu video bir izlensin. Kırmayın beni. Görüşmek üzere, Allah'a emanet olun. Arkadaşlar şimdi arabayı yıkamaya getirdik. Etrafına bakarken çok ilginç bir şey keşfettik. Hem bu da çekilmiş durmuş olsun. Arabada komple P P F kaplı. Şuradakileri görüyor musunuz? Diş izleri. Bakın. Arabanın durduğu yerde bir orada bir mal sahibinin daha arabasına oldu bu aynısı. Onun bütün arabasını komple dişlemişlerdi. Böyle sileceklerini falan koparmışlardı ama bunlar gerçekten köpek veyahut da domuz olabilir orada. Burada diş ve tırnak izleri var bakın. P P F olduğu için aşağıya geçmemiş.
Daha çok iş.
Hiçbir boya izi yok. O yüzden P P F kaplamayı şey yapın. Bir tek şurada ufak bir ezik var. Nokta kadar. Bir de şurada bir taş izi gibi bir iz var.
Taş izi gibi.
Onun dışında bir şey yok.
Boyasında yok hiçbir şey.
Bunu da çektiğimiz iyi oldu yani. İyi aklına geldi ha çekelim diye.
Yok yok. Boyasında hiçbir şey yok.
Çok enteresan ya. Şurası da bir bir, iki.
Şurada bir tane taş izi. İki.
Gördüğümüz üç tane böyle minik taş izi gibi hasar var. Ama P P F korumuş yani.
Kanka nazar diyelim. Nazar. Nazar diyelim.
Maalesef böyle bir olay olmuş.
Kardeşim nazar, nazar çıksın böyle çıksın. Sorun yok.
Evet, bir tane de zaten şurada nazarlığımız vardı. Bunu da kardeşim yaptı sağ olsun.
E, o kadar olacak abi.
<laughs> Datça'ya gittiğimizde kapıyı bir açtı. <laughs> Bir de ilk defa biliyoruz nasıl mahcup oldu var ya.
Olsun, bir şey olmaz. Canım sağ ol. Başka bir şey yok.
İyi bakalım, orayı tekrar yaptıracağız o zaman.
Yani İstanbul'a gittiğinde sökülecek, oraya bir daha yapılacak.
Kimdi oradaki abi bizim?
Ekrem abi. Ama Amerika'da kendisi.
Ekrem abi bize onu bir güzellik yapar mı ya?
Artık Miami'de yaşıyor.
Niye ya? Hadi canım.
Evet.
Adam tam işimizi halledecek, Miami'ye gitmiş ya. Onun dışında şu an için bir şey yok.
Sen köpeksin ya. Arabayı niye ısırıyorsun ya?
Peki kanka ne yapacağız şimdi? Nereye koyacağız arabayı?
Benim bahçeye koyacağım.
Yerler oğlum bu arabayı bugün. <laughs> Bir geliyoruz komple yok. Mahvoluruz.
Eray abinin otoparkına koyacağım.
Aa, benim evimi oraya mı koysam acaba? Orada o kadar köpek yok.
Eray otoparkın içine koy Eray abinin eve. İkinci binaya.
Eray abin de bir gün gelecek.
O zaman bakarız abi. Sonuçta üstü kapalı ya.
Bunu da hem kameraya çekmiş oldum hem size de şey olsun. Bu arada bu videonun öncesinde bir beş otuzda kapışma videomuz var. Bunu ben ayrı yayınlıyorum ama diğer videoyu da geçin izleyin. Bunu da o videonun sonuna da ekliyorum. Yani iki kere yayınlanmış olacak burası. Bilginize aynı gün içerisinde olduğu için önceki videoda bir de bu P P F olayını tek başına bir yayınlamak lazım bence.
Yani arabanızı P P F yaptırın.
Evet, P P F yaptırın, mutlaka bir faydası var. Ben çok gördüm yani.
Siz vurmasanız bile köpek.
Ya ufak tefek kesin sürtüyorsun ya bir yere. Görüşürüz arkadaşlar.